Was like geared towards getting him ready for.
And well, I started watching M T V when I was nine because I started watching Jersey Shore, which I know you love.
It was two thousand eleven. Oof. Scandalous. Love. Yeah.
I mean,
Manyak gözüküyorum şu anda. Bu tip ne mesela, ama bu kulaklık çok iyi ses veriyor. Ve şu an çok iyi ses veren bir kulaklığa ihtiyacım var. Çünkü full focus bir şekilde yapacağım. Yapacağım şey. <laughs> O yüzden.
You left your typewriter at my apartment, straight from the Tortured Poets Department. I think some things I never say, like who uses typewriters anyway, but.
Arkadaşlar uyumak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar tüm gün uyumak istiyorum. Ben bunu hak ettim artık. Bir anda alarm çalmaya karar verdi. Okey. <laughs> Uyandığım gibi sosyal medyaya ya da herhangi bir telefona takılmak istemiyorum. O yüzden önce bir balkona çıkalım. Hah, deniz nasıl gözüküyor? Şuna bakın. Bu arada bu telefonun zoom'unu çok korkunç <laughs> buluyorum. O kadar iyi ki yani. Bazen korkunç geliyor. Telefonda takılmayacaksak sabah yapabileceğimiz güzel şeylerden biri, I think, kitap okumak. <laughs> Daha güzel bir şey ne olabilir? O zaman size okuduğum kitaplardan bahsedeyim. Ay! Duracak mısın? Peki durma. Of, of. Okay. Böyle bahsedelim şimdi. Arkadaşlar. Anlık olarak iki tane kitap okuyorum. Hemen bahsedeyim size. Bu kitabı kitaba başladım ve yarısındayım. Ancak şu anda beni bu kitaba çeken hiçbir şey yok. O yüzden Bu kitabı okuyorum. Bu kitapta biliyorsunuz ki Ceyda biraz sessiz ol. Ee, Öfke Kralı serisinin kitabı, yeni kitabı, beşinci kitabı serinin. Bir seriyi bu kadar düzenli ve e, hevesli bir şekilde okumam beni çok etkiledi. Eskiden insanların böyle bir seri yeni bir kitabının çıkmasını beklemesinin ne kadar havalı bir şey olduğunu düşündüm. Hiç öyle bir şey olacak mı? Hiç öyle bir şey yaşar mıyım falan diye düşünüyordum. Yaşadım arkadaşlar, bravo bana. Ee, bu onun yeni kitabı. Dün başladım. Ee, beşinci kitabı. Diğer bütün kitaplar İngiliz Türkçe ama bunu Türkçe'ye çevirmesini bekleyemedim ve hemen aldım. Çünkü çok merak ediyorum. Ve son bir tane kitabı kaldı. Ee, yayınlanacak. O bitecek yani bu seri. Çok merak ediyorum o yüzden. Sonra bu iki kitabı da aldım geçen gün. Seride sadece bu iki kitap yoktu bende çünkü. Ee, bunlara da başlayacağım. Çünkü bu seri dizi oluyormuş. O yüzden çok heyecanlıyım ama bitirmem gerekiyor. Düşündüm ki çok seviyordum zaten. Hemen almak istiyordum. İkisi de single çocuklu insan tropluymuş yani. Single, biri single dad, biri single mom ama karışık bir şekilde. Bir tık. Ee, o yüzden oh my god. O yüzden çok mesudum. Çok güzel bence. Ee, okumak için sabırsızlanıyorum. Şu anda okuduğum kitaplar bu şekilde. İnşallah sokak nöbetçilerini de bitirebilirim yani. Ne yaşıyorsun <laughs> mesela? Ne yaşıyorsun? Bu şekilde. Bir de dün gece çok güzel bir <laughs> canlı yayın yaptık. Hala onu düşünüyorum bu arada. There's only one love if it's torture. Don't say I didn't. Kendime kahve yaptım. <laughs> Önceki iki vlogumda konuşmadığım için bu vlogda sadece konuşmam gerekiyormuş. O yüzden yapacak bir şey yok. Kız big değil o. Big değil. Böyle yapınca bakın. <laughs> Stop it.
Let's go.
Olmuyor. Aşkı Sensiz arıyor tenimi, geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
Hep istedin aklına gelmeyeyim. Onlar biri bense bir tane.
Onlar biri bense bir tane.
Ben İtsen de ben yere düşmem.
Artık son verdim.
Pango. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Boş bakışların ele veriyor.
Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara.
Copycat on numara.
Yüksek hızda gidiyoruz, birikiyor kumbara.
Gidiyoruz, birikiyor kumbara. Et et.
Ek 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 beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Ek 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 beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Ek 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 beni tehdit para fareleriyle ilişkimi kestim. İnsan.
Evdeki her şeyin peki The Life of a Shore Girl'la alakalı olması hani. Islak mendil bile turuncu. Annem geçen duş jeli almış. Tam albümün duyurulduğu, yok duyurulduktan sonra biz biz duyurulduğunda tatildeydik. Sonra eve geldik. Annemin evde aldığı ilk duş jeli turuncu bir duş jeli almış. Annem yani albüm promolarına çok iyi bir şekilde katılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki annem de bir Taylor Swift fanı. O yüzden e, <laughs> sadece bunu söylemek istedim. Yani annem albüm promolarına katılıyor. Bugün çiçeğimi sulamadım, durun. Bunların hepsini suladım. Fesleğenimiz böyle. Çok sağlıklı gözükmüyor ama. Yani bu şekilde. Hala koku veriyor. En son gösterdiğimde turuncu bir çiçekti. Yine gördüğünüz gibi albüm promosunda biz bir numarayız ailecek. Turuncu bir çiçekti. Onu marketten almıştım ama sonra <laughs> çiçekleri soldu. Çiçek bakmayı yeni öğreniyorum arkadaşlar. Kimse üstüme gelmesin. Ve o soğudu, yani soldu. Soğudu. Sonra yapraklar böyle şöyleydi, tamam mı? Böyle duruyordu ve buradan da işte çiçekler vardı. Böyle duruyordu. Sonra ee, ne oldu biliyor musunuz? Tamamen çiçekleri hani koptu gitti çiçekler. Sadece böyle onların dalları var ve bu böyleyken bir anda böyle <laughs> oldu. Yeşil yaprakları da açıldı yani. Bu tekrar çıkabileceği anlamına mı geliyor bilmiyorum. O yüzden e, bekliyorum yani, suluyorum onu bu arada. Başka bir toprağa koydum bir de, orada değildi çünkü. Böyle çok küçük bir saksıdaydı. O toprağa koydum. İnşallah şey olur yani. Hani tekrar çiçek verir. Ben umudum var. Kendisine inanıyorum. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Dilerse her şeyi yapabilir o. Ee, o şekilde.
Teşekkürler. Konsere devam.
Tarafa reddedildi ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ne altın pırlanta, no need sıfır çaba. Bütün gözler hep üstümde, üstümde. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Okay, it's okay. You can have them anywhere. Anywhere. You can have them anywhere. That boy is corrupt. You should fuck me up. Yes, I'm talking about you, baby. That boy is corrupt. P T S D on it daily. You should fuck me up. Yes, I'm talking about you, baby. You feeling? I call for a chart relay. Kahvemi içeride bıraktım. Aa, bakın böyle söyleyeyim mi? Üstümde senin. <laughs> Üstümde senin manita tişört.
Endişeli, ruhum endişeli, anılar hep içeri. Bu yüzden yok hiç benim bekleyenim. Hiç girmedim ki ben o kalabalıklara.
Bekleyenim.
İzlediler uzaktan, seçtim hep uyanmayı.
Sadece nakaratı söylemek istiyorum. Yalnız başıma sessizliğin faydası yok. Bu duvarlar konuşmuyor ama sen olmasan da olur. Halimi soran bile yok. Hayat artık hiç sarmıyor ama sen olmasan da olur. Bu şarkı çok üzücü. You always have been. Just burn everything you lose is a step you take. So make the friendship raise. Let's take a moment and taste it. You got no reason to Be afraid. You're on your own, kid. Yeah, you can face this. You're on your own, kid. You always have been. Ebru içeride tableti çalıyor. Girl, açar mısın? Ebru açmazsan numaranı ifşa edeceğim şimdi. <gasps> Bitch. Evet arkadaşlar, şimdi annemin bana atmış olduğu tarifi yapacağız. Çok hamarat olduğum için biliyorsunuz ki. Hemen şöyle bir tarif. Akşam için. Evet. Şimdi önce kedi dillerini sizin altınızda duruyorlar. Bunu açıyoruz. Beraber yapalım. Sadece bir tanesini kullanıyormuş. Şimdi sizi biraz daha yakın almak istiyorum. Şöyle bunların hepsini bunun içine kıracağım. Wait a second. Şimdi bunu rondodan geçiriyorum. Geçirmek yapmakındayım. Oh. Arkadaşlar biraz yaptım ama çok az olduğu için <laughs> bir tane daha yapacağım şimdi. Bunu yaparken gösterebilirim size. Sol elle. Bunu döküyoruz. Sonra bu süt ama şimdi şunu durdurayım. Ee, az kedi diliyle yaptığım için bu kadar süt koydum. Normalde tüm çay bardağını dolduruyorsunuz. İçine bir kaşık e, granül kahve koyuyorsunuz. Sonra bunu bunun içine döküyoruz. Kesin fazla gelecek, cıvık olacak. Haydi bakalım, bunu karıştırıyorum şimdi. Karıştırayım, sonra size geri döneceğim arkadaşlar. Şimdi bu oldu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Burada da kakaomuz var. Mutfak biraz dağınık. Şimdi buradan şu şekilde biraz alıyorum. Şöyle.
Sonra şöyle. Oh my god, dağıldı. O yüzden bir tık şu hareketi çok yapmak önemli. Bu hareket böyle. Şöyle. Biraz cıvık olmuş bu seferki. Biraz beni zorlayacak gibi hissediyorum. İnşallah dağılmaz. Şöyle yuvarlak yapıyorum. Ve kakaoya bulayıp onu arkadaşlarının yanına yolluyorum. Şu şekilde. Burada. Bu işlemi şimdi bu bitene kadar yapacağım. Mecburen. Arkadaşlar anlık bir kararla çarşıya iniyorum. Çünkü kaşlarım benim psikolojimi çok bozdu. Ve dayanamayacağım artık. Bir de annem bir iki bir şey istedi. Arkadaşlar her yer o kadar kalabalık ki. Ağlamak istiyorum sadece bu arada. Hani. <laughs> Şimdi kuaföre gidiyoruz. Thank God. Marketten çıktım. Arkadaşlar eve dönüyorum. <laughs> Kaşlarıma bakın. Güzel oldu. Ve kuaförde de, kuaförde çok kalabalıktı. Bir düğün ekibi vardı. Onları hazırlıyorlardı. Ama neyse ki çok beklemedim. Bir de otobüste ikili koltukların en önünde bir tane çocuğun yanına oturmak zorunda kaldım. Ve e, <laughs> bir yer, ne dinlediğimi hatırlamıyorum şu anda. <laughs> Çocuk dönüp yüzüme baktı bayağı. Ve ben de okey yani. <laughs> Bir şey demedim de yani. Bakmadım da çocuğa bu arada yüzüme bakarken. Sadece garipti. Like, ama ne dinlediğimi hatırlamıyorum yani. Belki kulaklıktan <laughs> ses içeri gitmiştir. Ama onun da kulaklığı vardı. Weird.
Hava çok güzel. Ve ayakkabılar tam ayağıma vurmaya başladığı sırada eve geldim. Sen çok mutluyum.
Evet. Ben de belediyemizin bana vermiş olduğu
Yanağımdaki sivilce psikolojimi bozmaya başladı arkadaşlar. Neyse şimdi buraya geldim. Şuradaki ev ve o gördüğünüz çarşıya giderken giydiğim ayakkabılar hiç iyi gelmedi bana. Zaten ilk giydiğimde de yara yapmıştı. Yine yara yaptı. Onları yara bantsız giymek ya da arkasına böyle yapıştırılan özel bir bant varmış. Onlarsız giymek imkansız. Giyilmemeli de. Ama çok güzel duruyorlar. Ben onları seviyorum o yüzden. Şimdi kitabımı okuyorum ve kahve yaptım. Her ne kadar bir saat sonra yine Hatice ablama kahve içmeye, akşam oturmasına gidecek olsak da kendimi tutamadım yani, yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden burada biraz keyif yapacağım. Görüşürüz.